Herkese merhaba, ben Şenol. The Hunter Call of the Wild'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Tamamen avcılık üzerine bir oyun. Çok kısa bir miktar yayında multiplayer'ında oynadım bir de. Tek de hiç oynamadım. Paldır küldür manyak gibi koştuk, patır kütür sıktık falan. Yani oyunu ince detayına girdiğin zaman öyle bir şeyler yapmamak lazım. Biz ama böyle Half-Life style oynadık. Oyunu çok pek öğrenemedim. Çok iyiye kaymayı boş verdim. Pek öğrenemedim. Yani baya baya az öğrendim. Genel olarak doğada hayvan avlıyorsun. Belli başlı silahlarım var ki şu anda tabii benim levelim üç, daha çok az oynadığım için biraz experience kasmışız işte. Bir miktar paramız var. Ki araştırmama göre en sağlam silahlar da işin ilginç kısmı maalesef D L C'den geliyor. Ben de gözükmüyor bile değil mi onlar? Öyle gözüküyor. Bildiğim kadarıyla en azından internette yazan o. Şu anda standart başlangıç silahı iki yüz yetmiş Stradivarius. Yine Rus galiba maşallah. Tüfeğimiz var. Mermi olarak beleşlerden bir miktar alalım. Ağırlık yapıyor muydu bunlar? Emin de değilim ya. Ne kadar mermi var? Kaç kaç veriyor bu? yüz iki herhalde oradaki miktarı değil mi? O kadar sıkacağımı da sanmıyorum ya. Kaç tane sıkacağım? Yani. Handgun ammo'da beleş yok herhalde. Shotgun ammo'da da beleş yok. Arrow'lar falan var. İlginç bir şekilde. Storage, elimdeki malzemeler ıvır zıvır bir şeyleri denedim de. Araştırdığım kadarıyla zaten seslerde bile o kadar iyi iş yapmama durumu varmış. Oyunda hala bir bug durumu varmış herhalde. Early access falan da değil ama kokular mokular vesaireler var. Onlar doğru düzgün hiç çalışmıyor. Oralara hiç girmiyoruz. Normal iz takip ediyoruz. Ve ilerledikçe öğrendiğim şeyleri de göstereceğim. O şekilde ava çıkacağız. Karakter oluşturma. Şimdi sıfırdan başlamadığım için hızlıca gösteriyorum. Bende sadece şu D L C var. A T V'm var bir yerden bir yere gitmek için. Ki haritaya şöyle baktığınız zaman şu şekilde ne diye outpost. Yani outpostları açtıkça istediğin outpost'a ışınlanabiliyorsun. Onu öğrendik en azından. Onun dışında soru işaretleri açman gereken bölgeler diyebiliriz. O bölgede herhalde bölgeye ait hayvanlar olduğu zaman veyahut da hayvanı gördükten sonra o bölgeyi de açtıysan o hayvan o bölgede yaşıyor tarzında bilgiler falan edinebiliyorsun tahmin ediyorum. Mission log falan var, günlük görevler vesaireler var ki story mission var ama travel the Hope Camp diyor. Onun üzerine pek yürümedim. Dediğim gibi tek başıma pek oynamadım. Yani şu anda baya baya Hope Camp neresi lan acaba? Yazıyor mu burada? Yok. Emin bile değilim. Böyle manyak manyak dolaştık abi. De- deli deli dolaştık yani. Birlikte dedim bir bakalım. Beğenirseniz ben de biraz daha kendimi geliştiririm bu konuda. Baya baya zayıfım.
Şimdi sağ aşağıdaki izlere gelecek olursak. Zaten pusula pusula. Pusuladaki yeşil zavazingo o tarafa doğru benim kokum gidiyor. Yani hayvan eğer o taraftaysa benim kokuyu alıyor, kaçıyor abi. Mümkün mertebe onu kıçına başına bir yerine alacaksın. Veyahut da hayvana ona göre pozisyon alacaksın. Mermi, şarjördeki mermi, toplam mermi, altında health barımız var. Ve evet, saldıran hayvanlar var. Ki aslında health şeyi de alabilirdim kendime de. Neyse, önemli değil. Altındaki kalp işareti koştukça veyahut hedefi sabitledikçe shift'le hedefi sabitleyebiliyorsun. Kalp atışı fazlalaşıyor. Fazlalaştığı zaman da ona göre sallanıyor veyahut da koşamıyorsun. O şekilde düşün. Onun yanındaki görünebilirlik, o yuvarlak durduğun zaman mesela azalıyor. Ağaçların içine girdiğin zaman falan iyice azalıyor. Görüyor musun? Burada hiç gözükmüyoruz neredeyse. Burada yatmayla kalkma herhalde bir şey fark etmiyor değil mi? Evet, ıslığımız var. X'te ıslık var. Niyeyse. Onun yanındaki de ses. Yani ne kadar hareket edersen ona göre ses çıkıyor ki kırmızıda. Mesafeleri falan daha öğrenmedim. Hayvandan hayvana değişiyor ki onu bayağı zamanla öğreniyormuşsun. Neresine ateş edeceksin? Organların neresinden vuracaksın? Ona göre daha hızlı kanamaları falan oluyor. Ee, ne kadar hızlı öldürürsen ona göre ekstra para da ediyor. Ekstra puan alıyorsun diyeyim. Para etme durumu genellikle şeyin üzerinden. Hayvanın kalitesi üzerinden. Şimdi inşallah birazdan bir hayvan bulacağım. Göstereceğim size. Ki dürbünle bakarız ona. Mümkün mertebe koşmayacaksın abi. Koştuğun zaman bak sese bakın. Deli gibi çıkıyor. Koştun mu sen daha hayvanı göremeden hayvanlar uzuyor abi. Yani sıkıntılı noktası o. Onun için oynayıp oynamama arası böyle biraz gidip geldim.
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now.
Aha.
I'll send the coordinates.
Koordinatları yollayacakmış. Buralara yakın iz bulmuş. Hayvanların izini takip edebiliyorsun. Ya ana hikayeye doğru da ilerleyebilirim aslında. Ya şöyle bir düşündüm de o tarafa doğru gideyim dedim en azından. Zaten rüzgar da o tarafa doğru gitmiyor. Tin tin giderim. Bildiğim kadarıyla hayvanlar genellikle su kenarlarında daha sık bulunuyor. Yani en azından benim tahminim o yöndeki gördüğüm kadarıyla oynadığım kısa sürede. O tarafa doğru gideyim ki Hope Camp zaten işaretli de gösteriyormuş ya. Ona da dikkat etmedim. En mantıklısı dürbünle etrafı kolaçan edeceksin. Ona göre yaklaşacaksın baba. Oyunun görüntüsü hiç fena değil. Tahmin ediyorum YouTube'da bile güzel gözükür. Çünkü YouTube biraz katlediyor ya oyunları. Bunu, bunu çok katledeceğini düşünmüyorum. East'e doğru gidiyorum. Bastığın çalıya göre ses çıkma miktarı var. Onu güzel yapmışlar. Hani otların arasına böyle giriyorsun, tamam daha az gözüküyorsun ama daha fazla ses çıkıyor. Artı ilerlerken mesela telsizden haber geldi. Senin o taraflarda iz bu hayvan görmüştüm dedi. İz vardı. Koordinatı sana atıyorum dedi ki şurada da parlıyor. Tahmin ediyorum o hayvan o hayvan. Şu şekilde hayvanların izleri gözüküyor abi. Herhangi bir tuşa basmana gerek yok. Direkt kendi gözüküyor. Şöyle geldiğin zaman examine diyorsun. Ne yöne doğru gitmiş? Ne kadar süre önce gitmiş? Trot diyor.
Göstermiyor muydu ya? Sağ üstte. Öyle bir şey hatırlıyorum. Bu tarafa doğru gitmiş. İzleri takip ederek hayvanları bulabiliyorsun. Hayvan ayak izi. Hayvanın dışkısı. Ha, dışkıdan süreye. Old. Yani old aslında öyle aman aman fazla bir süre değil. Hani eski diyor ama hani very old var. Bir de daha da mı eski vardı? Böyle bir şey daha vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir süre oldu dediğim gibi çok kısa bir süre oynadım. Ama bak mesela otlara dikkat edin abi. Ya buralarda da bayağı çıkartıyor ses. Hmm, ben yanlış anlamış da olabilirim o mevzuyu. Ama burada izlerini kaybettim bile galiba. Ya şeye gitmek istiyorum asıl ya. Benim biraz tersime geliyor abi. Karşı, aha yo izler burada. Ne olur o tarafa doğru dön be. Aslan parçası. Tamam, rüzgar arkamda. Çok ses yapmıyorum. Burada durdun mu sen? Ne yaptın? Drinking. dokuz on üç arası. Hala bu yöne doğru mu gitti acaba? Ayak izleri bayağı karman çorman. Şu ezilmeler acaba hayvanla mı alakalı? Aha. Ha tamam. Su içmiş. En yakın su kaynağını gösteriyor. Veyahut da suya ihtiyacı var anlamında mı? Tamam da su kaynağı bayağı yakın yani. Ben buradan etrafında göremiyorum su kaynağının. Beni her türlü duyar. Buna bir şey yapıyor muyuz? Yok. Ha, veyahut da su kaynağını buradan gösteriyor. Herhangi bir şey göremiyorum. Ne oluyor lan, korktum. Hiçbir halt yok. Bu tarafa gitmeyeyim ben ya. Ayı su kenar... Ayı su kenarından devam etmişti. Aha. Beni duydu diye mi acaba warning call abi? Ayı su kenarından devam etti. Ben geyiği devam takip ediyorum çünkü iste doğru o gitti. Benim işime de geliyor yalnız buradan şimdi warning call acaba beni duydu diye yardım çağrısında mı bulunuyor yoksa tamamen öyle random mu? Adı üstünde warning call. Onları falan mesela bilmiyorum. İşi bilenler varsa detaylı olarak yorumlarda chatterlar. Ki zaten istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Devamını ona göre chatterız. İlla bir iki bölüm çekerim de yani. Bu başka bir şey abi. O ize tıklarsam öbürü yalan oluyor. Bizimki buradan şöyle mi gitmiş? Çok da paldır küldür de üstüne koşmak istemiyorum. Belki önümden koşuyor hayvan yani sürekli beni duyduğu için. O da olabilir. Yani salak salak sürekli kovalıyor da o da kaçıyor da olabilir yani. Belli yerde tahmin ediyorum çömerek yaklaşmamız gerekiyor da. Nerede? Onu bilmiyorum. North'a doğru neredeyse dönecek ya.
Evet abi, burada bir şeyle Ha, bu burada bir şeyle karşılaştı. Onun için warning. Şu dış kısımdan bir bakalım hemen. Neyle karşılaştırdın ya? Sen North'a döndün. North'a dönmüş, sonra ama yine East'e doğru kaymış. Bu ne oğlum? Ayı. E doğru, kim kim olsa kim olsa bir tırsar yani. Yalan yok. Yok yok, ben East'e doğru kayıyorum. East'e doğru devam ediyorum. Baka baka. Aha, just now. Ayı. Yalnız bu kadar da sıçılmaz be abi. Ne kadar çok sıçmışsınız. E, just now'u gördüğün zaman artık çömüyorsundur tahmin ediyorum. Sonuçta just now burada ev var lan. E tamam da bu işaretlediğim dönmüş mü yani şimdi? Ne diyorsun ya? Ya buraya kadar geldin. U mu çektin abi? Ben geri gitmem ya. E o burada da ayak izi var. O just now olduğuna göre. Lan. Yanlış da yapmış olabilirim. Kulübe bir işe yarıyor mu? Vallahi haritada bir şey göstermiyor. Şurada ünlem olarak işaret gösterdiği şey benim görevle alakalı bir şey değil. Bir de şöyle şeyler var. Bakalım inspect. Ne diyorsun? Codex falan veriyor. Ha, mekanın mekanla alakalı bilgi. Ayıyı da gördüm abi. Şuradan şöyle arkaya doğru koşuyordu. Baya içerilere. Aslında ben de East'e gideceğim yani. İlla o tarafa gideceğim de. Ağaçlardan ben onu görene kadar o her türlü beni duyuyor mu? Görüyor mu? Kokluyor mu? Ne yapıyor bilmiyorum da. Lan bunlar da sürü halindedir. Bak beni mındar eder bunlar. Bu da warning call yalnız. Sıkı ağaçlıkta bilmiyorum bunlara nasıl yaklaşabileceğim. Su kenarlarında iyi iş yapıyor. Allah için. Su kenarlarında fizanla. E, düz alan suyun diğer tarafında duran hayvanı görüyorsun seni görmeden dürbünle. Burada herhalde beni fark ediyorlar ya. Yaklaşamıyorum çünkü bir türlü. Kaç tane hayvan izi, ayak izi gördüm. Şu ana kadar canlı canlı sadece e, ayı görebildim galiba. Bu üçüncü, dördüncü ay mı oldu? Öyle bir şey. Ki hep uzakta gördüm. Bunlar da maşallah iyi kaçıyor. Onun dışında da bir şey göremedim. Bu da tahmin ediyorum az önceki fırlamanın, aynen koşuyor abi. Adam bizi muhtemelen duydu, koşuyor.
Aa, burada dinlenmiş. yedi otuz on bir arasında burada dinlenme bölgesi. Yat diyor herhalde şey için. Ee, bizim saatimiz falan var değil mi ya? Bunlar öttürme boruları falan. He, saati buradan görebiliyorsun. on iki kırk mesela şu an saat. Yakın bir yerde diyor yatarsan ertesi günü sabah yedi buçukta on bir arası. Atıyorum şöyle tepelerde mepelerde bir yerde yatacaksın. Geldiği zaman avlayacaksın herhalde. Mantık o. Tahmin ediyorum. Neyse ben iste doğru devam. Harbiden ana göreve falan gitmek hiç aklımın ucunda bile yoktu da. Baya baya götüm götüm gele gele ana görev kısmına geldik ya. Buraya da istiyorsan kule koyabiliyorsun. Hop camp'e doğru gidiyorum. Bak burası mesela açık alan. Onun için de kule mesela buradaki baya baya iş yapabilir. Hiç var mı çevrede hayvan? Gram kıpırdama görmüyorum. Hiçbir şey yok. Hope Camp. Tamam, dalıyorum abi.
You're getting close. Hope mentioned seeing some tracks in the mud.
Aha geldik.
See if you can find them.
Hope Camp'te çamurlarda ne? Ee, P'ye bas. You saw look in the viewfinder. When ready press. Neyi çekeceğim abi? Bataklıkta bazı izler var. Bak bakalım bulabilecek misin diyor. İçine doğru giriyoruz herhalde. Tahmin ediyorum istediği o. Zaten belli ki kabilenin avcısı olmaz bizden abi. Şuraya bak, bir tane ateş edemedim lan. Bayağı da sürdü oradan buraya gelmek ha. otuz yedi dakika. Bir tane işaret buldum. Hatta bir soru işareti bile çıktı. Umarım olay budur. Büyük ihtimalle. İşin sonunda da bir şey bizi ateş ettirir. Yoksa biz kendi halimize bırakılsa. F'ye bazen basıl, E'ye basılmıyor. Niye? Bir dakika lan. Oğlum bu bayağı insan ayak izi. Allah canını almaya. İnsan ayak izini niye görüyorum? O tarafa doğru gitmiş ama galiba. Dur bakayım bir daha bir dikkat edeyim şuna. Yani o tarafa giden insan ayak izleri. E ne yapacağım ben bunu? Ha, bu tarafta ama soru işareti var. Tahmin ediyorum burayla alakalı yani oradan birileri gelmiş. Herhalde. Ulaşmam gereken nokta bayrak falan da diktiğine göre. Bir tane bile hayvan yok ama bu taraflarda. Aynen kule kurabiliyorsun. Bayrak var.
You found them?
Yes.
Great. Snap some pictures for the record and see if they lead anywhere.
Tamam mıyız? Ne, nerenin çekeceğim fotoğrafını? Birkaç fotoğraf çek bak bakalım bir yerlere gö- gö- götürecek mi bizi diyor. Oğlum ayak izi o tarafa gidiyor işte de. Oraya mı götüreyim? Gideyim herhalde. Fotoğraf çektim. Buymuş lan.
Yeah, definitely human.
Ay- ayak izi.
Looks like a troublemaker then. Now, I don't want you to go picking any fights, but maybe you could follow 'em and see where they lead.
Tamam. Ayak izini çekmem gerekiyordu. Şunu. Parlarken herhalde. O zaman biraz daha hızlı hareket edebilirim. Bir saattir yürüyorum.
Some ripped clothing. And no more tracks, huh?
Başka iz yok.
Well, just leave it for now, and I'll see what I can come up with.
Yırtılmış kumaş var.
This'll help, though. Thanks.
Bu mudur yani? Neyine yardım etti oğlum senin? Aa, level atladım lan. Ha, level muhabbetinde bir de şey var tabi, buradan ayarlayamıyoruz değil mi bunu biz? Ee, emin değilim. Aha, enter. Hope visitor, tamam. Enter. Travel to Baltimore. Lan oradan geldim ben zaten. Şurada bir yerdeydi ya. Yok, burada bir yerdeydi. Lan zaten Baltimore'dayım. Tamam girdim, pardon, hala oradayım. Bu mudur yani? Bu kadar mı Allah canını almaya? Var mı yakınlarda bana göre bir şey? Lookout pointler var mesela. Onlar tahmin ediyorum hayvanları görülecek yerler mi? Olabilir mi? Bunu niye açmamışım? Bunlar açılacak bir şey mi? Yo. Alakası yok. Şunlar açılacak bir şeyler abi. Fast travel. Aa, harbi oldu lan açtığım için. Buralarda çok ses yaptım. Koştum koştum. Hayvan hayvan kalmadı. Onun için buraya gelmesi daha mantıklı. Bir tane hayvana ateş edeceğim oğlum. Bak öldüreceğim demiyorum. Yanlış olmasın. Ateş edeceğim. Evet. Bir sen eksiktin. Yağmur. İzleri mındar ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyle, öyle bir manyaklığı vardı. Sıkıntı. Yani o su kenarına iniyorum. Işınlandığım yerden en yakın su birikintisinin kenarına iniyorum. İnşallah bulacağım ama. Aa, durdu mu lan? Ama sonuçta bütün izleri galiba kısa da olsa siliyor ya. Yanlış bilmiyorsam. Veyahut da orada hala yağıyor olabilir.
Hiçbir halt görmüyorum. La oğlum su içmiyor mu bu hayvanlar ya? Buradan içilmiyor muydu acaba? E göl içer herhalde burada. Bizimki boş boş konuşuyor. Ayılar bu ara çok korkutuyormuş şeyi. Ulan yapma. Çok otun arasına girdi ya. Oraya doğru koku gitmiyor. Ses inşallah oraya kadar gitmez. Bak şu mesafeden korkmuyordu. Tekrar görme şansımız var mı sizi? Beyefendi. Lanet olsun. Oğlum bayağıdır arıyorum. Harbi bir tanesine sıkamayacağım ha. Yalan olacağız. Ee, o konuya tekrar bakıyorum. İşte bir şey sonuç vermedi. Ne dedi? Bu aralar siyah ayılar bayağı bir geyikleri kaçırıyor. Onun için yemek bulmak oldukça sıkıntı olmaya başladı falan diye yakındı. Farkındayım babacığım, farkındayım. Şimdi ufak bir test yapabilirim aslında diyeceğim de. Ama ateş etmek istiyorum. Hayvan mı lan o? Yandan doğru ciğerlerini delerek en iyi vurma oymuş. Aha, gördün mü şimdi bu beni ciddi ciddi ya? Şaka yapıyorsun. Lan bas git, öyle bir dünya yok. Var mıymış? Olabilir de. Belli de olmaz. Çom abi. Ota mota saklanmamız lazım da. Arkadaş ölsün ölmesin ben buna bir tane sıkarım. Ama öldürsem hiç fena olmazdı ya. Yandan pozisyon alabilirsem. Ciğerlerin ikisini çok da uzaktan olmaz. Bizim silah o kadar güçlü de değil. D L C'den aldıkları silah iki yüz küsür metreden çaçat ikisini birden deliyorlar da bu anladığım kadarıyla yüz yüz yirmi metreye kadar. Belki. Şu an bir görünürlüğüm var. Şurada belki saklanabilirim. Saklanabiliyor muyuz bu otta? Alakası yok. Bence yeterince yaklaştım. Sen dönmeyeceksin galiba kardeşim. Şuradan. Harbi mi lan? Bana mısın demedi mi lan bu şimdi? Şu tarafa doğru kaçtı da. Belki kanaması vardır. Kanamadan ölebiliyorlar. Şöyle kaçtı abi. Ayak izi falan görebilecek miyiz? Kuçum muçum olsa tut oğlum falan. Ha burada. Koşuyor. Bizim nefes alışımız, verişimiz düzelene kadar o gider.
Şu. Just now. Şuraya gelmiş. Oğlum hem orada hem burada ayak izi nasıl oluyor ya? Buradan geliyorsun. Anda kanama very low. Very low. Dalga geçiyorsun. Nasıl very low ya? Very old. Nasıl very old lan? Bleed rate. Çok az kanıyor abi kısacası. Kanaması olanın sıçmasına nasıl very old diyor ki? Pek mantıklı değil sanki ama ateş ettim en azından. Very low. Şöyle kaymış. Az önce gördüğüm ha. Şurada yoktu mu hayvan hayvan? Yok. Dürbün al, dürbünü. Gideyim bakayım peşinden de kanama durur ya. Tipleri kes. Dürbün hadi.
Blacktails are Hope's bread and butter. If you ever want hunting tips on him, he's your man.
Pek seri hareket etmiyor da.
He's been with the Blacktails for a while now. If they're on the move, it's not only a problem for Hope.
Bu very low abi. Bu, bunun, buna bir bok olacağı yok.
It might mean worrying changes for other parts of the reserve.
Hala mı oradasın lan sen? Bayağı yaklaştım yalnız. Vurabildim mi onu bile bilmiyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Aha. Very low. Allah Allah. Bizimki ne? Gül mü atıyoruz biz bunlara ya? Ah. Vital organ hit just now. Şaftını kaydırmışım yani. O hangisi o? Şuradaki ayak izi onun. Yo. Bir yerde bayılacaksın oğlum sen. E burada az kanama var ama bayağı organı vurduk. Allah Allah. Abi vurdum ama yani nerede ceset? Yanından falan geçmiş olabilirim ha. Ama kana dokundum. Ayak izleri buraya kadar getirtti beni. Bakacağım ona ben. Aha da buyur. Very low olsa da abi belli bir süre geçtikten sonra hayvan bayılıyor demek ki. Very low, very low, very low. Takip ettim onu. Buyurun. Bizimki paket. Siftahımız da bu. Neresinden vurmuşuz? Abi doğru yerden vurmuşum da işte.
Bak işte mermi mermi. Ee, silah daha güçlü olsa veyahut da merminin de pahalıları var. Paralı olanları var. Şu iki organı birden delseydi direkt ölmüştü hayvan. Ee, weapon score on distance doksan metre işte. Bunların belli bir şeyi var. İşte dediğim gibi silahtan silah mesafe falan da fark ediyor. Kullandığım mermiye göre deliciliği de anladığım kadarıyla bayağı fark ediyor. Trophy rating none. Rezalet bir şeydi. Hiç para etmedi ama taxidermy ne diyor? You can't taxidermy this animal because you have insufficient funds. You can save this harvest until you have you can afford to taxidermy. Tamam abi, save o zaman, ne diyeyim yani. Başka bir şey diyemiyoruz. Bu kadar. İlk avımızı yaptık. Ama bayağı rezil bir avdı herhalde. Direkt öldüremedim. Oradakini de vuramadım büyük ihtimalle ya. Claim reward by going to hunt club menü falan filan. E, multiplayer'da biz o gün oynadığımızda sanki böyle işe yaramıyormuş gibi ama sonradan öğrendim ki multiplayer'da da bayağı işe yarıyormuş. Yani ana görevden devam edemiyorsun da. Yalnız bu kadar bir şey gelmiyordu. Patch de geldi bu arada buna. Ben son oynadığımda oynadığım süreden şu ana kadar. Çünkü yayında bakıp peşine hemen çekecektim. O ara kaynadı. Oh tamam, içim rahatladı. Biraz uğraştım fazladan ama olsun. Çaktırma. Neyse, bu de bu kadar diyelim. Sardıysa abi biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.